Şimdi e, tabii Ortahisar'da e, yukarıdan Bahçecik dolmuşlar yukarıdan aşağı iniş yapı, yapıyor. Ha giderken de güzergahı Atapark'tan e, bu akvaryum vadisine iniyor. Oradaki vatandaşlara ulaşım hizmetini sağlamak amacıyla hem de orada bir yapılanma var. Yani oradaki orada da bir vatandaşlarımız var. Ee, onlar uzun yıllardan beri orayla ilgili bir e, dolmuş talepleri vardı. Onu da çözüme kavuşturmak anlamında Büyükşehir Belediyesi ile beraber e, bir çalışma yaptık ve güzergahı bu şekilde düzenledik. Yani üstten aşağı gelen dolmuşlar Ortahisar'dan geçecekler. Çünkü orası zaten dar bir alan. Biliyorsunuz geçmişte de bir iki kaza oldu. Ee, yukarı çıkarken iş makinesi bir vatandaşımızı e, yani vefat etmişti orada. Şimdi orayı tek şerit yaptık. Ya yukarıdan aşağıya ya alttan yukarı olacaktı. Ha biz e, genel trafik sirkülasyonunu e, daha çok yukarıdan aşağı olduğu kanaatine varılarak yukarıdan aşağıya geliş, alttan yukarı çıkışta e, Varlıbaşı'nın oradan dönüyorsun, Atapark'tan e, e, Kale Park'ın oradan şey var ya, orada e, bir zindan restoran vardı eskiden.
Evet.
Oradan sağdan direkt giriş yaparaktan e, hem akvaryum hem de bir çocuk parkı yapılacak orada. Luna Park tarzı şeyler yapılacak. Bayağı sirkülasyonu fazla olacak ve oranın dolmuş ihtiyacını karşılamamız gerekiyordu. Zaten oradan o yolun devamında yine Bahçeci'ye bağlanan bir güzergahımız var. Orayı o şekilde e, çözüme kavuşturduk e, şu anda. E, akaryakıtı biliyorsunuz e, yani her gün zam gelir duruma geldi.
Günden güne zam geliyor.
Tabii ki e, biz şu anda bir gözlemliyoruz, bekliyoruz. Eğer e, bu zamlar devam ederse ona göre biz de bir çalışma yapacağız. E, yani e, biz hadi zamdan daha ziyade sanayi masraflarımız çok e, üst seviyede. Bir sanayiye gittiği zaman yirmi bin lira, otuz bin lira gibi, yani bunlar en alt şeyde. Ya bir civata sıktırıyorsun, bin liraya sıkılıyor. Dolayısıyla e, artan bir maliyetlerimiz var şoför esnafımızın. E, bu tabii ki bunlar e, yine böyle bu zamlar farklı bir şekilde yine devam ederse tabii ki zam zaruri hale gelecek bizde.
Biraz daha.
Fiyatlaması şöyle, e, şu anda belediye otobüsleri on yedi T L, dolmuşlar yirmi bir T L. Ki biz yirmi bir T L'nin bir T L'sini de almıyoruz.
Evet.
Yani esnafımız e, normalde tarifede yirmi bir lira olmasına rağmen yirmi lira alıyor. Yani üç liralık bir fark var. E, dolayısıyla bu artan maliyetler bizi nasıl etkiliyorsa belediye otobüslerini de etkiliyor. Yani onlara da belediye de etkileyecek. Dolayısıyla bu zam yapılırken e, belediyemizle beraber istişare ederekten organize, yani e, koordineli bir şekilde daha doğrusu e, hareket ediyoruz. E, şu an için gözlemleme safhasındayız. Bekliyoruz. Zamlar e, aşırı derece artarsa tabii ki biz de zamı yapmak zaruri olacak diye düşünüyorum. Tabii bakanlık tarafından yayınlanan, yani resmi gazete yayınlanan bir genelge var. Bu da şu, e, üçüncü ayın birinden sonra e, araç muayenesi olanlar e, e, kamera taktırmayıp taktırmayanlar muayenesi yapılmayacak diye, ama e, biz bununla ilgili e, bakanlıkla görüşmeler halindeyiz. Bu sürenin biraz uzatılması yönünde çalışmalarımız var. Ayrıca Büyükşehir Belediye'mizle beraber de yine istişare halindeyiz. Bundan E, hem fiyatın düşürülmesi noktasında hem de sürenin biraz daha uzatılması noktasında e, bir çalışmamız var. E, burada Karayolları Trafik Kanunu'nda yapılan bir değişiklik sebebiyle e, bu e, araç imal ve tadil yönetmeliğinde de bir değişikliğe gidilmesi lazım. Dolayısıyla şimdi bakanlık öyle bir çalışmaya girecek. Yani daha belli değil ama bu sürenin e, uzatılma durumu söz konusu. Ha, ama diğer taraftan e, esnaf e, bunu daha ucuz, daha kaliteli ve daha ucuza nasıl mal eder onu da çalışmalar yapıyoruz. E, diğer e, yine araçların deposuna takılacak olan U T T S, ha, o da var.
U T S S, evet.
O, o da o zorunlu hale geldi. Şimdi onun e, son kayıt tarihi birinci ayın otuzu. Birinci ayın otuzuna kadar e, tüm ticari araçlarımız bu U T T S'ye giriş yapmak zorunda. E, o müracaatları birinci ayın otuzunda yaptıktan sonra dördüncü ayın otuzuna kadar da o cihazları taktırma e, zamanı var. Ama müracaatlar kesinlikle e, buradan da bildirmiş olalım. Birinci ayın otuzuna kadar yaptırsınlar. Yoksa cezai müeyyideye karşı karşıya kalmamaları için. Şimdi şöyle söyleyeyim, tabii biz e, odanın tek bir amacı var. Şoför, oraya kayıtlı olan şoför esnafın çıkar ve menfaatlerini korumaktır. Ha, biz bugüne kadar e, sürekli e, misafir odaklı hizmet yapmak e, temel ilkemizle beraber gelen e, üyelerimize çayını, kahvesini, yemeğini ağırlayıp ve oradan memnun bir şekilde ağırla, ağırlanıp e, gönderilmek için elimizden gelen her şeyi yapıyoruz. E, dolayısıyla bugüne kadar böyle yaptık. Bundan sonra da yapmaya devam edeceğiz. Şoför esnafımız için e, tüm gayretle, tüm çabamızla çalışmaya devam edeceğiz inşallah. Buradan e, sizin aracılığınızla e, tüm şoför esnafıma sevgi saygılarımı sunuyorum. Sizlere de kolaylıklar diliyorum. Hayırlı günler diliyorum.